Evet, cümleten selamünaleyküm. Aracımız Octavia ve tümseklerde geçerken gelen ses, gıcırtı sesinin sebebi. Şu şekilde, şu salıncak, salıncağın burasına şöyle Würth'ün silikon spreyi şöyle sıkıyoruz. Sonra bu kısmına sıkıyoruz. Şöyle içten ve yukarıdan, şuradan da sıkabiliriz. Şu şurada gözüken viraj lastiklerine, viraj demir lastiklerine de sıkabilirsiniz. Onlardan da sıkılırsa iyi olur. Şöyle şu şekilde, aynı şekilde sağa da sıkıyoruz. Buraya da sıkıyoruz. Ben şimdi bol bol sıktım buraya. Şöyle göstermelik yapıyorum. Şu kısmına. Salıncağın sadece lastik bağlantısına değil, şöyle göstereyim. Lastik bağlantısı değil, sadece burayla bu kısmına. Vag grubu araçların çoğunda bu kronik. Soğukta sertleşiyor. Ondan dolayı tümseklerde, esnemede gacır gucur ses geliyor. Bunları güzel bir şekilde yağlarsanız herhangi bir şekilde ses mes kalmaz. Şimdi ben araca burayı sıkarken tam videoda da gösterememişim. Şöyle aracın arkasına geçtiğim zaman şöyle salıncağın şu kısmına üstten, şuradan aradan sıkıyoruz. <clears throat> Bir diğer yeri de şöyle öne geçtiğiniz zaman, ön tarafa geçtim. Şu kısmına yine önden, içten, arkadan buraya sıkıyorsunuz. Aynı şekilde sağ ve sol olarak. Bir de şurada nerede viraj demir lastikleri var? Onu tam göremiyorum. Ha şu. Şu viraj demir lastiği şurada bitiminde. Oralara da sağlı sollu içeride sıkarsanız çok güzel olur. Evet, cümleten selamünaleyküm.